Renkleri öğreniyoruz. Mavi, mavi araba. Kırmızı, kırmızı balık. Yeşil, yeşil kurbağa. Mor, mor patlıcan. Sarı, sarı kedi. Turuncu, turuncu portakal. Siyah, siyah ayakkabı. Beyaz, beyaz kardan adam. Ana renkler: kırmızı, sarı ve mavi. Ara renkler: turuncu, yeşil ve mor. Gökkuşağı renkleri: kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Hadi şimdi renkleri tahmin edelim. Turuncu, turuncu portakal. Kırmızı, kırmızı balık. Mavi, mavi araba. Mor, mor patlıcan. Aferin çocuklar. Hepinizi tebrik ediyoruz. Bay bay.